Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün ee, bin altmış ekran kartımızın genel bakımını yapacağız sizler beraber. Ekran kartımızın e, aslına bakarsanız dışarıdan çok pis olmadığını göreceksiniz. Şimdi gelelim içine. Garanti etiketi üzerinde duruyor. Bu garanti etiketine zarar vermeden sökmeye çalışacağım ben bu cihazı. Gördüğünüz gibi garanti etiketi vidamızın üzerinde kaldı. Ufak bir hasar verdik. Tabii ben bunu daha sonradan yine de sökeceğim. Ama garanti etiketini zarar vermeden bu cihazı açabiliyorsunuz. Yani ekran kartı alırken bunu önemli bir değer olarak görmeyin. Evet. Anakartımızın macun kısmı, tozlanan bölüm. Bunun altında termal pedlerimiz de var. Gördüğünüz gibi. Şimdi temizleyeceğiz onu. Soğutma bloğu ve soğutucu fanların üzerindeki aslında dışarıdan ne kadar temiz gözüktüğüne bakın. Dışarıdan temizlenmiş, silinmiş ama bu gene bu ekran kartımız gene temiz çıktı. Ama soğutma bloğunun üzerindeki toz ve kirlere bakabilirsiniz. Bunları ayrıca temizleyeceğiz. Şimdi şu tarz bir fırça yardımıyla kartımızın üzerindeki toz ve lekeleri alacağız. Fırçayı kullanmamız önemli çünkü tüm toz ve lekeler, kirler e, sadece silmeyle maalesef çıkmayacak. Bakın kalıntı haline gelmiş kirleri, tozları yumuşatmak adına bu fırçayı kullanmamız önemli. Siz diş, yumuşak bir diş fırçasıyla da yapabilirsiniz bu işi. Ama bunu yaparken tabii ki dikkat edin. Kartın üzerindeki şu e, elektronik devre ekipmanlarına zarar vermeyin.
Evet. Tozları fırçaladıktan sonra e, hava tutabilirsiniz. Yani tabii kompresörünüzün olmadığını varsayıyorum. Ya, kuvvetli bir şekilde üfleyebilirsiniz. Bu tozları anakarttan, yani ekran kartından ayıracaktır. E, macunu temizlerken ben ıslak mendil kullanıyorum. Yani normal şartlarda e, bunun zarar vereceğini düşünenler de var. Fakat e, kuruduktan sonra cihaza hiçbir zarar olmayacaktır. Yeter ki kuruduktan sonra montajını yapın. Macunumuz kalıplaşmış, kalıpsallaşmış yani bayağı artık parça parça dökülüyor gördüğünüz gibi.
Bakın şu kenarda akmış olan macun kısmı. Tırnağınızın ucu yardımıyla zaten gelecektir.
G P U'muzun üzerindeki macun kalıntılarını da temizledik.
G P U'muzun yani e, kartımızın üzerindeki toz zerre, zerrelerini de şekilde yine ıslak mendil parmağınızın ucu dolayarak silebilirsiniz. Zaten çok da fazla bir şey kalmadı.
Cihazın temizliğini bitirdik.
Belli başlı yerlerinde ufak toz zerreleri, onları kamerayı durdurduğumda temizleyeceğim. Şimdi kartımızı bir kenara koyup blok ve fana bakalım, fanlara bakalım.
Soğutucu metal bloğumuzu zaten komple ayırdık, söktük. Bunu e, ben suya tutup kurutuyorum. Yani inanın bana bu zamana kadar kendi kartlarımızın tamamının bakımını bu şekilde yaptık. Hiçbir problem yaşamadık. E, tabii ki kesinlikle kuruması gerekiyor. E, şu macun kalıntılarını da temizleyeceğiz. E, sıcak suya tutarsanız ortalama bir, yani ılık diyeyim daha doğrusu. Şurayı, şu etiketi kapatın. Herhangi bir zarar görmesin. Bir ikincisi kesinlikle e, kurumadan, yani tam anlamıyla kuruduğuna emin olmadan, e, üzerinde damlacık, en ufak damlacık dahi kalmayana dek kurumasını bekleyin. Daha sonra montajını gerçekleştirin.
E, plastik bölümü fan, fanları bu plastikten ayırıp ben burayı da yine suyla temizleyeceğim. Tabii ki şu etiketleri yine kapatın. E, fanlara kesinlikle su tutmanızı tavsiye etmiyorum. Kısa sürede e, herhangi problem yaşamazsınız. Fakat uzun süreçte e, su fanların milinde ve e, içerisinde bulunan yağın kimyasını bozacağı için uzun süreçte bu yağ e, amacını yitirerek fanların tam performans vermeden çalışması ya da ses yapması yahut bir süre sonra e, yağ işlevini tam olarak yitirdiğinde tamamen fanın e, işlevini yitirip bir daha çalışmamasına sebep olabilir. O yüzden fanlarını sökeceğiz ve fanları söktükten sonra plastik kısmı su yardımıyla temizleyeceğiz.
İki fanımızı da sökeceğiz. Ben fanları e, ıslak mendille yine sileceğim. Zaten plastik malzeme göbeğine, yani göbeğinde bulunan e, yağın bulunduğu bölüme zarar vermeyecek şekilde, oraya herhangi bir su, sıvı teması yapmayacak e, şekilde fan panellerini temizleyeceğim. Tabi fanları da yağlayabilirsiniz. Yani eğer işlevini yitirmiş bir fanınız varsa e, sonradan yağlanabilir özelliği olan fanların, fanlar da var tabi. E, bunun için ayrıca bir video çekmemiz gerekebilir. Çünkü e,
Fanı yağlamak aslında çok kolay fakat yaptığınız bir hatada e, fanın kullanılmaz hale gelmesine neden olabilirsiniz. Ne yaptığınızı biliyorsanız eğer bozmanız mümkün değil. Burada önemli olan ne yaptığınızı bilmek. Biz de bu yüzden size bu videoları çekiyoruz, çekeceğiz. Ama çekmeye devam edeceğiz. Evet. Fanlarımızın vidalarını söktük. Fanları birbirinden ayırmak için şu soketleri çıkarmamız gerekecek. Şurada fan soketlerinde çentikler var. Onun için aşağı yukarı hareketlerle çıkartmanız kolay olur. Biraz zorlayabilirsiniz. Tırnaklar kolay kırılan şeyler değil. Ama tabi e, kırılmamak için zorlarken dikkat etmeniz gerekiyor. Fanlarımızı ayırdık. Şimdi bu bloğumuzu temizleyeceğiz. Fanlarımızı temizleyeceğiz. Metal bloğumuzu temizleyeceğiz. Sonra tekrar görüşeceğiz.
Fanlarımız da tamam. Evet arkadaşlar, suyla temizlendikten sonra tamamıyla kuruyan parçalarımız da hazır.
Su lekelerini de tekrar istersek silebiliyoruz. Tabii ki silebiliriz. Panelimiz, parçamız.
Bu şekilde fanlarımızı da sildik. Fanlarımızı e, bahsettiğim gibi suyla temas etmesine müsaade etmeden şöyle ıslak mendil yardımıyla temizlemiş bulunmaktayım. Fanlarımız da hazır. İki fanımız da tertemiz oldu. Fanlarımızın e, kafesi, çerçevesi, artık ne derseniz plastik malzeme, plastik parça. Fanları söktükten sonra bunu da tamamen e, sıcak su ve sünger yardımıyla plastik parçaya zarar gelmeyecek şekilde temizledim. Bu da so-, e, metal soğutma bloğumuz, bakır borularımız, metal bloğumuz da hazır. Şimdi dilerseniz montajına geçelim. Şimdi macun uygulaması yaparak soğutma bloğunu üzerine monte edeceğiz. Fakat öncelikle fanlarımızı tekrar monte edelim. Fan bloğunu monte etmeden önce fan soketini yerine taktık arkadaşlar. Sadece fan kafesini monte etmek kaldı geriye.
Yine de özenli bir şekilde yerine yerleştiriyoruz. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu servis etiketine e, çok aldanmayın, çok kanmayın, çok inanmayın. Yani gördüğünüz üzere herhangi bir etiket zarar vermeden, yani biz gene ufaktan zarar verdik de e, hiçbir şekilde zarar vermeden de sökülebilir bu cihaz. Komple dağıtılabilir.
Arkadaşlar cihazımızın bakım çalışması tamamlandı. İlk günkü kondisyonuna döndü. Şimdilik sağlıcakla kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum.